Muhammed hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Sen bir kendini tanıtabilirsin istersen.
Tabii ki arkadaşlar merhabalar. Ben Muhammed Aydın, İstanbul Metropol Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. YKS 2021'de 630 bin sıralama yaptım. Bir sene sonra 2022'de sayısalda ilk bine çekebildim bunu. 959. oldum bu şekilde.
Sen iki sene netleri neydi abi?
21'de bayağı bir şeydi. Türkçe 20'lerde hatta 10'larda falandı. Matematik şu anda tam hatırlamıyorum da bayağı bir düşüktü.
Hı hı.
Hani 10 net, 5 net, fizikte mesela eksi netlerdeydim AYT fizikte. Bu şekilde.
Muhammed bir ilk seneni bize anlatsana ya. Oradan başlayalım. Hani nasıl bir ilk sene geçirdin? Mesela ilk sene hani neler ters gitti de bu şekilde, yani bu şekilde derken bu arada sana göre kötü bir sınav sonucuyla karşılaştın yani.
Şöyle söyleyeyim, hani dershaneye gidiyordum, bir dershane bizim şeyde, memleketimde.
Hı hı.
Orada şey vardı, hani gidiyordum ama biraz daha verimsiz oluyordu. Arkadaşlarla çok şey yapıyorduk, hani okul, evet goy goy yapıyorduk, okul çıkışı hani PlayStation'a gidiyorduk, halı saha maçları oluyordu.
Goy goy. <laughs>
Tamamen boşluyor tarzdaydım. Ondan sonra şey oldu, sınava da pek bir çalışma da yapmamıştım açıkçası. Yani giriyordum denemelere, bazen kodlayıp çıkıyordum direkt, bazen şey yapıyordum.
Hı hı.
Bariz bir çalışma yapmadım diyebilirim. Zaten vasat <laughs> durumdaydım eğer ki öyle denebilirse. Bu şekilde geçtim. Ondan sonra hani sınavda zaten pek iyi yapamadım. 2021 senesi zaten zor bir, evet çok zordu.
Zordu evet.
Ondan dolayı da hani sınavda da böyle bir resmen psikolojik bir çöküş yaşadım. Ne kadar kötü olduğumu fark ettim. O şekildeydi. Yani bariz bir çalışma yapmadım. Hani dershaneye gidiyordum ama orada da pek bir şey yapmamıştım yani.
Mesela birinci sene günde ne kadar çalışıyordun ortalama? Öyle bir şeyin var mıydı? En azından hani günde şu kadar çalışıyorum diyebiliyor musun?
Bazı gün oluyordu, gaza geliyordum. Hani bir 5 saat çalışma oluyordu. Ancak çoğu zaman 0 ya da 1-2 saat falan çalışabiliyordum. Hiç çalışamıyordum. O şekilde.
Çok dengesizdi yani.
Evet, tamamen dengesiz. Hani bazen geliyordum, dersin başına oturuyordum. Bazen olur ya, gaza geliyorsun mesela.
Aynen.
Videoları izliyordun, bakıyordun mesela derece yapmış öğrencileri görüyordun. Sonradan gelip oturduğumda bir saat sonra sıkılıyordum. Bir mesaj geliyordu. Hadi çıkıyoruz halı sahaya. Hadi başka bir yere gidiyoruz.
<laughs> Peki daha önce hiç genel denemeye ya da ciddi bir genel denemeye girmemiş miydin?
<laughs> Bu şekilde oluyordu.
Hani ilk defa ÖSYM'nin sınavında mı yeterli olmadığını fark ettin yani?
Onu şöyle baştan beri yetersiz olduğumu biliyordum zaten. Denemelere giriyordum.
Ha biliyorum.
Sonuçta dershanedeydim. Denemeler oluyordu. Hani genel deneme, Türkiye geneli oluyordu.
Tabii aynen.
Giriyordum. Bir şey de yapamıyordum açıkçası. Yaptığım 5 net matematik neti. Türkçeden bazen denk geliyordu. 10-15 tane paragraf çözüyordum. Bu şekilde oluyordu. Ekstra bir şey de yapamıyordum. Yani baştan beri bunun farkındaydım zaten. Ki sınavda da şaşırtmadı. Öyle oldu yani.
<laughs> Peki temelin nasıldı? Herhalde temelin de çok sağlam değildi o zaman değil mi lisede?
Şöyle yani çalışıyordum aslında. Hani derslere bakıyordum. Ancak çok abuk subuk diyebileceğim sebeplerden dolayı dersleri boşluyordum. Hani fizik hocama kızıp bir ara fizik sınavına girmediğim olmuştu yani.
Lisedeyken.
Aynen 9 10.
Kaçıncı sınıfta oluyor bu?
sınıf olması lazım. 9 ve 10'du yanlış hatırlamıyorsam. Hocamıza da buradan selamlar <laughs> isim falan da vermiyordu. Gidip hocamıza kızmıştı. Hocamız bana kızmıştı aslında. Hani dersinde Türkçe çözüyordum. Türkçe bir paragraf çözüyordum. Bunu görüp şey yapmıştı işte. Kızmıştı bana. Ben de ona sinirlenip sınavına girmemiştim. Hani direkt sıfır almıştım. Böyle sebeplerden dolayı bildiğiniz gibi yani notlarım hep düşüktü. Alamıyordum da zaten. Yüksek de alamıyordum. Çalışsam da o kadar gelmiyordu. Bu şekildeydi. Yani.
Ya temelin kötüydü.
Hı hı.
Sınav 12. sınıfta da çok çalışmadın derslere.
Evet.
Boşladın halı saha malı saha Goy goy makara.
Evet.
Ondan sonra mezuna kaldım. Peki ben şeyi merak ediyorum. Hani zaten arkada böyle çok emek vermediğim bir süreç var. Temelde de sıkıntılar var. O mezuna kalma kararını nasıl verdin? Yani kendine nasıl, hani ben mezuna kalacağım o özgüveni nasıl aldın onu merak ediyorum açıkçası.
Hani şöyle zaten elimde öyle bir şey yoktu yani. Mart, Nisan gibi olması lazım. Kararımı vermiştim aslında. Ben kesin mezuna kalacağım. Çünkü kurtarmam bundan sonra.
Hı hı.
Aynı bu zamanlardı. Dedim ki tamamdır. Böyle olmayacak. Hani giriyorsun ama elinde bir şey yok. Yine bir çok düşük yapacaksın. Onun kararını verdim zaten. Dedim ki başlayacağım ben. Sınav biter bitmez. Hemen o ertesi gün zaten başlamıştım. Başlayacağım, çalışacağım demiştim. Bu şekilde olmuştu.
Ha, sınavdan çıktın hemen geri ders çalışmaya başladın.
Zaten aynen gidip hatırlıyorum bizim bir sahafçımız vardı. Orada gidip şey yapmıştım. Yeni kitaplar almıştım. Direkt başlama tarzında bir şey yapmıştım. Düzen sağlamıştım. Kimse de söylememiştim bunu.
Hı, başladın da söylemedin.
Evet, onu da söylememiştim. Aileme de söylememiştim. Onlar zaten sınav sonucu geldiği zaman fark ettiler bu kadar kötü aldığımı. Öyle bir şey oldu değişik.
<laughs> Peki mezuna kaldığında kafanda böyle bir sıralama hedefi var mıydı? Yani herhalde şey dememişsindir diye tahmin ediyorum. Mesela ilk ben ilk 1000 yapacağım diye yola çıktım mı gerçekten yani?
Onu şöyle çok yüksek istiyordum. Hani belki 1000 spesifik olarak değildir ama derece yapmak istiyordum. Kendimi kanıtlamak istiyordum. Aslında biliyordum. Yani mesela aynen bazı şeylerde mesela kafa yorduğum zaman anladığımı biliyordum.
Yapabileceğini. Hı hı.
Ancak yani bir türlü o moda girememiştim. Hani ders çalışma modu, net arttırma. Hani iki netim artıyor. Başka bir yere gidiyorum. Eğlenmeye gidiyorum. Bir türlü net devamlı artmıyor.
Hı hı.
Biraz artıyor. Ben yapacağımı biliyorum ancak yapmak istemiyorum. Yapmıyorum. Bir türlü bir şey oluyordu. Farkındaydım ama bir türlü başlayamıyordum.
Anladım. O zaman harbiden kafanda iyi bir derece vardı yani mezuna bırakırken.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ama ailene söylemedin.
Evet, hiç kimsenin aynen onlar da söylememiştim.
Arkadaşlara falan da söylemedin.
Belki bir yakın arkadaşıma falan söylemiştim ama onlar da zaten pek şey yapmamışlardı.
Mezuna gittin mi dershaneye?
Mezuniyette şöyle bir dershanenin başka bir dershanenin denemesi için sadece gittim.
Ha, derslere girmedin yani.
Sadece deneme, aynen sadece denemeye gitmek için şey yapmıştım.
O zaman gelelim asıl kilit soruya.
Hı hı.
Hani ilk seneden mezun senesi o aradaki farkı yaratan çalışma neydi? Ne yaptın yani mezun senen nasıl geçti? Başından sonuna kadar bir özetlersen.
Tabii ki hani nasıl sınav bitti gibi kaynaklarımı yeni kaynaklar elde etmiştim. Onları temin etmiştim. Oturdum şeyin farkındaydım. AYT'nin bir kere öneminin farkındaydım.
Hı hı.
Biliyordum ki AYT'den ben full'e yakın yapmadığım sürece istediğim tarz bir sonuca varamayacağım. AYT'den sağlam çalışmayı biliyordum ben. Onu sağlam bir şekilde çalıştım. AYT Matematik'ten Mustafa Yağcı hocamızı izliyordum.
Hı hı.
Onun videoları beni yani matematiğe karşı ilgimi arttırıyordu. Onu izliyordum. Kitaplarını temin etmiştim. Oradan çalışıyordum. Onun haricinde değişik mesela AYT fizikten başka hocalarımızı izliyordum. Bir kere ilgimi oluşturdum derslere.
Hı hı.
TYT'de de biraz daha paragraf problem çözüyordum. Her zaman çözmeye çalıştım sabahları. Bir de erken kalkıyordum. Hani 5 tarzında kalkıyordum. Hemen TYT'den paragraf problemi çözüyordum. Ondan sonra eksik konularım zaten bayağı vardı. Çalışıyordum eksik konulara. Ondan sonra da kalan %80, %70'lik zamanı da AYT'ye çalışıyordum. Bu şekilde kendime program hazırladım. Hani birkaç ay böyle devam etti. Bunları görünce artık yani geliştiğimi hissettikçe özgüvenim arttı. Bu şekilde katlanarak devam etti.
Anladım. Yani yazın başından beri o mezuna kaldığın andan itibaren %70'ini neredeyse AYT'ye verdin.
Hı hı. Aynen. Bunun farkındaydım ki bu da bayağı bir işime yaradı da zaten sınavda da.
Mesela şeyden TYT, AYT hangi hocaları takip ettin? Şöyle bir özetlemen gerekirse.
Tabii ki matematikten Mustafa Yağcı hocamızı takip etmiştim. Onun haricinde Eyüp Bey hocamızı da çok severek izliyordum.
Hı hı.
Hani fizikten Altuğ Güneş hocamız vardı. Biyolojiden Doktor Biyoloji, Biyosem, onları takip ediyordum. Kimyadan Görkem hocamız klasik yani birçok öğrencinin sevdiği. O şekilde. Onun haricinde Türkçeden Rüştü hocamızı izliyordum. Şöyle bir dil bilgisini bir iki defa ondan izlemiştim ikinci defada. Bu şekilde olmuştu bu kaynaklardan, bu kanallardan.
Şeylerin nasıl peki mesela? Kaçar tane kitap çözdün mezun senende? Hem TYT hem AYT olmak üzere derslerden.
Şöyle söyleyeyim, hani matematikten çok fazla çözmüştüm sevdiğim için. Yaklaşık 2-3 kaynak çözmüştüm. Hem TYT hem AYT matematik için.
Hı hı.
Fizikten de 2 kaynak bitirdiğimi hatırlıyorum. Hani biyolojiden bir kaynak bitirmiştim. O fazla uğraşmamıştım onunla. Daha çok branş denemeleri çözüyordum. Bu şekilde geçmişti. Başka sosyalden belli bir kaynak bitirmedim. Hani tekrar tarzında kamp kitapları oluyordu.
Hı hı.
Onlara baktım. Daha sonra da zaten denemelerini çözdüm. Bu şekilde oturdu yani.
Çözdüğün kaynakları hatırlıyor musun? Mesela matematikten neleri çözdün?
Matematikten kesinlikle 3D'yi çözmüştüm. Çok güzel bir kaynaktı. 3, 4, 5'i çözmüştüm. Onun haricinde matematikten Eyüp Bey hocamızın kaynağını çözmüştüm. Bu şekilde biyoloji 3, 4, 5 olması lazım herhalde. Onu çözmüştüm. Onun haricinde ne diyebilirim? Fizikten hangi kaynak vardı? O da herhalde 3, 4, 5 çözmüştüm fizikten. Başka hangi vardı? Ertan Sinan Şahin hocamızın kaynağı vardı.
Hı hı.
Onu çözmüştüm fizikten. Bu şekilde başka aklıma şu anda gelmiyor.
Mezunda ne kadar çalıştın günde ortalama?
O zaten kilit soru o oluyor herhalde derece yaptıran. Hani bayağı bir çalıştığımı biliyorum. Yaklaşık 10-15 saat her gün düzenli çalışabiliyordum. Çok zorluyordum kendimi. Hani odamda oturuyordum. Zaten telefon falan kullanmıyordum o sene. Bilerek bırakmıştım. Vardı.
Akıl telefonu komple saldın mı?
Aynen. Komple salmıştım. Hatta sadece videoları şöyle küçük bir tabletten izliyordum.
Hı.
Onu sadece onu da ailem izin verdiğinde alabiliyordum. Onu o şekilde takip edebiliyordum. Onun haricinde full focus, hani canım sıkıldığı zaman kitap okuyordum. Bir kitap okuyordum onun yanında. Hani bir iki müzik dinlerdim. Onun haricinde full ders çalışırdım yani. Bir 10-15 saat oluyordu.
10-15 saat günde.
Bazı günler çılgınlık yapıp 18 saate gittiğim oluyordu. O zamanlar zaten şuralarım ağrıdığını biliyorum yani şu <laughs> pozisyondan dolayı, çalışma pozisyonundan dolayı yani sol dirseğim şeydeydi, masadaydı hep.
Hı hı.
Diğeriyle kalem tutuyordum. Ondan dolayı hep ağrıdığını biliyorum yani bir süreliğine.
Mola günün falan var mıydı? Haftanın 7 günü mü yoksa?
Hani pazar günü öğleden sonra küçük bir molam oluyordu. Ancak o da zaten 4-5 saat eğer ki sayılıyorsa o da bir mola oluyor.
Hı hı. Yarım gün gibi yani maksimum.
Yani yarım gün aynen, o kadar fazla olmuyordu.
Peki mesela mezun senesinde Muhammed'in bir günü nasıldı? Sabah kaçta uyandığından akşam yatana kadar bir özetlemen gerekirse.
Şöyle sabah erken uyanıyordum tabii ki de. 5 gibi uyanıyordum. Ondan sonra ne yapıyordum? Hemen paragraf problemi çözerdim. Daha sonra o TYT'den eksik konu varsa onu çalışıyordum öğleye kadar. Öyle bir öğle yemeği olurdu. Ondan sonra yine tekrardan şey başına geçiyordum, başına. Ondan sonra AYT, genelde AYT'yi öğleden sonra çalışıyordum. Daha aynen TYT paragraf problem, eksik konu varsa o, hatta deneme varsa sabah erken 10-15'te direkt sınav saatinde.
Öğlene kadar daha rutinler, TYT falan. Hı hı.
O zaman denememi çözüyordum. Sonra yemeğimi yiyordum. Ondan sonra işte AYT'mi çalışıyordum. AYT eksik konularım bayağı da vardı. Hepsini baştan sona çalıştım orada. O şekilde arada zamanım olduğu zaman dediğim gibi kitap okuyordum. Küçük bir kitap da olsa, ince bir kitap da olsa okuyordum onu arada. Ondan sonra tekrardan çalışmaya dönüyordum. Hani ekstradan spesifik bir şey yapmıyordum. Ondan sonra akşama doğru yine bir Yemek yeme. Daha sonra bir saatlik bir dinlenme oluyordu belki öyle akşam yemeğinden sonra. Ondan sonra öyle devam ediyor yatana kadar.
Yatana kadar devam.
Evet, ondan sonra da yatma.
<laughs> Hani dersi bıraktıktan sonra herhalde maksimum yarım saat bir saat sonra uyku, sonra tekrar.
Evet, aynen o şekilde. Öyle gidiyordu.
Çok sağlam çalışmışsın ya.
Aynen, biraz daha onu gerektiriyordu, öyle söyleyeyim.
Ya ama zaten hani seninki kadar radikal bir sıçrama için de böyle bir şey. Zaten sen aksini söylesen çok şey olurdu yani.
Hı hı.
Hani çok ironik olurdu.
Aynen, çalışmadım falan tarzında.
Tabii tabii. Ya 600'den 1000'e çekmek için ben tam olarak böyle bir şey hayal ediyorum.
Hı hı.
Yani günde 10-15 saatler düzenli makine gibi.
Hı.
Helal olsun ya gerçekten ama inanılmaz bir tempo.
Evet, teşekkürler.
Netlerinin peki şeyi nasıl oldu mesela? Hangi dönemlerde netlerin nasıldı? Hani 600 binden 1000'e giderken böyle dönem dönem hatırlıyor musun netlerini?
Hı hı. Daha dediğim gibi başlamıştım. Hani Haziran'ın ortalarında yaklaşık TYT'den kaç net diyeyim? 30 net, 35 net. AYT'den zaten bir iki net var yok. O şekilde söyleyeyim.
Haziran'ın ortasında TYT 30-35 net, AYT 1-2 net var yok.
Hı hı. Aynen. Bir iki net hani yani neredeyse sıfır tarzında. Onun haricinde nasıl oluyordu işte Temmuz, Haziran gibi TYT netlerimin arttığını biliyorum. Hani 50-60'a o zamanlar güzel çalışıyordum zaten.
Hı hı.
50-60'a kadar artmıştı. AYT'den de çalışma yapmıştım ama fazla değildi yani 10 net max olabilir. Sonra aralığa doğru kaç oluyordu? Aralığa doğru bir 80'i falan gördüm oluyordu.
Çok iyi.
80-90 tarzında. AYT'yi de arttırmıştım o zamanlar. Hani Kasım'da çok iyi çalışmıştım AYT'ye. Yaklaşık o da bir 30 netlere yaklaşmıştı. Daha sonra Ocak'tan sonra artık o yükseliş Ocak'tan sonra oldu. Hani orada bir kırılma noktası tarzında bir şey oldu. TYT netlerim yüzü görmeye başladı. AYT'den de şöyle bir 60 netleri görmeye başladım. Zaten çok iyi artık derece potansiyeline girmiştim. Daha 4 ay kala. Ondan sonra zaten top netlerimi görmeye başladım işte. Mart, Nisan gibi. TYT 110 netleri görüyordum. AYT'den de zaten 70'e yaklaşıyordum.
Mesela peki o kadar hani yüksek bir sıralamadan yüksek bir hedefle mezuna bıraktın. İşte ta geldik aralıklara. Aralıkta bile daha böyle şey ya, netler istediğin noktada değil. İşte oralarda böyle bir hani olmayacak hissine kapıldığın ya da böyle mental olarak zorlandığın dönemler oluyor muydu? Ya günde 10-15 saat çalışıyorsun aylarca ama netler hala istediğin düzeyde değil ya. Nasıl hissediyordun mesela ya da o mentali nasıl korudun yani?
Hani orada şöyle bir şey, hiçbir hani bırakma veya biraz da yorgun olma gibi bir şansım hiç yoktu. Hani <chuckles> çünkü elde hiçbir şey yok.
<laughs> Anladım.
Yani bırakırsan zaten geldiğin yer 630 bin. Yani arkama dönüp bakamadım bile. Yoruluyorum. Bırakma gibi bir düşünce hiç aklıma bile gelmiyor. Full devam etmek zorundayım ve bunu da yapmak zorundaydım. Yani bunu yaptım. Dediğiniz gibi öyle bir gün tabii ki de oluyordu. Mesela hiç çalışmak istemiyorsun. Sabah kalkıyorsun.
Hı hı.
Çok kötü hissediyorsun. Ancak mecbur yani. Elim mecburen gidiyordu. Oturuyordum, çalışıyordum. Başka bir şansım olmadığı için bu bir zorunluluktu bence.
Şeyde Türkiye Altıncısı bir arkadaşımızı da misafir etmiştik.
Hı hı.
O da senin aynı birebir lafın. O dedi başka çarem yoktu abi dedi.
Öyle mi?
Yani çarem yoktu çalıştım cidden.
<chuckles> Evet, öyle oluyor.
Bu işin olayı bu galiba yani.
Çünkü başka yol olmayınca mecburen bir yolda ilerliyorsun.
Mecburen yapıyorsun.
Az da olsa çok da olsa ilerliyorsun sonuçta.
Mesela eğer sınavı kazanmasaydın alternatif ne olacaktı? Hani başka daha doğrusu başka üniversite demeyeyim de hani ne sıralama gelse üniversite yazar mıydın yoksa mesela kötü gelse işte yazmayıp belki meslek hayatına atılma gibi bir düşünce var mıydı kafada?
Şey mi, 21 senesi mi 22 senesi mi?
22 senesinde yani son senende.
22 senesi olurdu aslında, hani babamın yanında işe girme tarzında orada bir çalışma olabilirdi. Ancak hani çok istediğim için direkt yani hedefime asıldım. Bunu elde etmek istedim ve elde ettim. Olmasaydı dediğiniz gibi hani bir babamın yanında bir işe girerdim, şey yapardım. Hani dediğiniz gibi ticaret tarzında bir şeyler yapabilirdim. Ancak hani aklımda pek bunlara sıcak bakmıyordum açıkçası.
Peder bey diyor muydu yapamazsan benle çalış Falan.
Aynen söylüyordu, hatta <laughs> olmazsa işte Kanada'ya bir şey olurdu. Transfer olabilirdi yani.
He.
Bizim kardeşlerimiz de orada. Hani oraya gidersin falan tarzında. Aslında cazip bir teklifti ama ben okumayı tercih ettim.
Tabii Kanada cazip.
Öyle söyleyeyim.
Zaten sonuçta Medipol tıp.
Hı hı. Evet.
Peki niye tıp?
Niye tıp? Çünkü hani seviyordum açıkçası. Aile hekimlerinin olduğu yerlere gittiğimde oradaki durum bana cazip geliyordu, öyle söyleyeyim.
Çalışma ortamı falan mı?
Hı hı, aynen hani o beyaz önlük, çünkü tıp da rağbet gören bir yer.
Tabii evet.
Çevreden mesela aileden geliyor işte doktor oğlumuz, doktor kızımız. O tarz güzel oluyordu. Ben de istiyordum. Direkt tıp bariz bir hedefim değildi. Derece tarzında bir şey kendimi kanıtlamak da dağıtıyordum.
Evet anladım.
Ancak tıp da bana cazip geliyor bu şekilde.
Niye Medipol peki?
Niye Medipol? O güzel soru. Hani o da tam şey değildi aslında. Tam hedefim değildi ancak o gün birkaç arkadaşımla konuşmuştum. Yani rehber hocamız da önermişti.
Hı hı.
Güzel gelmişti aslında. Çok fazla araştırma yapmadım Medipol hakkında da. Güzel gelmişti. Oraya giden bir abimiz de vardı. Bizim senemizden bir sene önce giden bir abimiz vardı. Onunla konuşmuştum. Çok güzel dedi. Çok güzel şeyleri de var. İmkanları da var. Gelebilirsin burada. Her türlü araştırmaya da izin veriyorlar. Destek sağlıyorlar. Ben de onu seçtim. O kadar aşırı bir araştırma yapmamıştım ama günün sonunda onu şey yaptım. Seçtim.
Şu an nasıl peki, memnun musun?
Şu an memnunum tabii ki de. Orada güzel bir ortam var. Arkadaşlarımız, çok güzel bir arkadaş ortamımız var. Onun haricinde şey de olabiliyor. Çeşitli çalışma yapacağımız zaman hocalarımıza, profesörlerimize direkt gidip şey yapabiliyoruz. Danışabiliyoruz. Onlar bize REMER'de yer ayırtabiliyor. Oraya gidip gözlemler yapabiliyoruz. Hani bir bilimsel çalışmada yer alabiliyoruz. Hani orada makalelere yardım edebiliyoruz. Çok güzel bir eğitim ortamı var diyebilirim yani.
Peki tıp yazdığına nasıl, memnun musun, pişman mısın? Tıp nasıl bir deneyim yani?
Tıp.
Burada isteyen bir sürü arkadaşımız var şimdi seni dinleyen.
Hı hı. Hani tıp nasıl? Yorucu bir kere. Zor mudur bilmiyorum ama yorucu. Çok fazla efor sarf ediyorsun. Ancak bence çok da eğlenceli. Hani arkadaşlarınla birlikte çok güzel, hani lablarda güzel deneyimlere sahip oluyorsun. Yani gezip şey yapabiliyorsun. Güzel zamanı da olabilir. Yani full tıp öğrencisi ders çalışıyor tarzında bir şey yok yani.
Hı hı.
Öyle bir şey varsa da yanlış yani, onu da söyleyeyim. Şey yapabiliyorsun. Hem çalışıyorsun, yoğun çalışıyorsun. Bu bir gerçek. Ancak çıkıp gezebiliyorsun. Arkadaşlarınla eğlenebiliyorsun. Onun haricinde çeşitli bilimsel çalışmalarda bulunabiliyorsun hocalarla birlikte. Güzel oluyor aslında. Tıp o kadar da zor değil. Ancak keyifli diyebilirim.
Mezun senende mi daha çok çalışıyordun şimdi mi?
Şimdi mi?
Mezun senesidir ya.
Bence mezun senesi aynen. Yani normal bir öğrenci için bence tıp daha da fazla çalışacağı bir yer. Ancak benim için mezun senesiydi, evet.
Senesi. <laughs> Tıpta günde 10-15 saat çalışmıyorsundur yani.
Aynen, yok ya, bir 5 saat var ama bir 5 saat ne çalışıyoruz.
Günde 5 saat.
Evet, günde 5 saat düzenli. O şekilde oluyor.
Yine o da fena değil bu arada saat olarak. İyi yani.
Evet, o da iyi oluyor. Hani kurul mesela, bizim kurulumuz yeni bitti. Şu anda hiç çalışmıyorum. İlk hafta hiç çalışmıyorum. Şu anda full gezme.
Evet, sınav sonrası.
Daha geçen gün de halı sahaya gittik, hani o kadar güzel oluyor. Ama sınava yakın bir 10 saati bulabiliyor, kurul sınavına yakın.
Halı sahaya devam yani. Bırakmadın halı sahayı.
Evet, o hiç olmaz. O bizim aşkımız yani. <laughs>
<laughs> Haftada kaç gidiyorsun halı sahaya?
Haftada bir gitmeye çalışıyoruz arkadaşlarla. İki farklı tayfa var aslında. Tayfa haftalık bir yapıyor. Diğeri de haftalık bir yapıyor. Ben haftalık iki defa gitmiş oluyorum.
Aha.
O şekilde.
Haftada iki kere gidiyorsun.
Evet, hafta iki defa oluyor.
Mezunda gittin mi halı sahaya?
Yok, onu hiç. Mezunda kimseyi şey yapmadım yani.
Ha, direkt iletişimi kestin.
Kimse. Aynen, herkes iletişim kesmiştim. Hani gitmiyordum da çağırdılar birkaç defa. Sonradan gitmeyince sonunda da şey yapmadılar. Çağırmamaya başladılar.
Doğru diyorsun. Mezunda şimdi bak halı saha yok, telefon yok, hiçbir şey yok.
Hı hı. Evet.
Ders arasında da kitap okuyorsun.
Evet, aynen çok.
Günde 10-15 saat çalışıyorsun.
Evet, beyin çok berrak oluyor o zaman da. Hiçbir şey olmuyor yani. Distraction olmuyor. Sonuçta teknolojiyle alakalı bir şey yok.
Tabii.
Kitap okuduğun zaman da çok güzel zihin açıyor bence. Onu da öneririm. Hani onu fark ettim. Şu anda yapmıyorum. Keşke yapsam ama Şu anda o kadar olmuyor. Mezun senemde yaptığım zaman çok güzel oluyordu. Öneririm.
Molalarda peki full kitap mı okuyordun? Evde aile var. Belki aileyle falan vakit geçiriyorsun.
Hani o evet oluyordu tabii ki yani her molada oraya bakmıyordum. Çıkıyordum, ailemle konuşuyordum, annemle babamla konuşuyordum. Ama o kadar da fazla bir iletişimimiz aşırı olmuyordu. Genelde biraz daha şeyi seviyordum. Tek başıma oturayım, çalışayım.
Hı hı.
Hani hayal kurmayı da severdim. Hani ileride böyle olacak, şöyle olacak diye. Oluyordu.
Anladım. Peki Muhammed, son olarak yani şu anda sınava kadar belki ciddi bir artış hedefleyen, hani senin gibi böyle çok ciddi bir sıçrama hedefleyen arkadaşlarımıza ne söylemek istersin?
Hı hı. İnanın önünüzde çok güzel günler olacak. Sıkı çalışın, yoğun çalışın. Umarım olur. Ümitsizliğe kapılabilirsiniz. Ancak bu sürecin bir parçası tabii ki de. Ne kadar da motivasyonunuz olmasa da ilerlemeniz burada temel faktör. Az olsun, çok olsun ilerlediğiniz sürece sonuç gelecektir inşallah.
Senin gibi o hani 10-15 saat çalışmalarına rağmen belki belli yerlerde tıkanacak, belli yerlerde istedikleri kadar artmayacak ama ittirmeye devam etmeleri gerek yani.
Hı hı. Hı hı. Evet, her zaman yani başka bir kararımızın olmaması lazım. Sürekli ileriye doğru bir itme durumu bence mümkün.
Senin de bence en dikkat çeken şey yani başlıyorsun Haziran'da 10-15 saatle Aralık'a geliyorsun. Aralık'ta netlerin hala derece seviyesinde değil ve bu şey yani asla bırakmıyorsun, mentalin sarsılmıyor, devam devam devam.
Hı.
Ondan sonra Ocak'ta patlıyorsun, Nisan'da daha da arttırıyorsun ve dereceye giriyorsun. Yani oradaki o 6-7 aylık çalışmaya rağmen bırakmaman, hani istediğin yere gelmemesine rağmen bırakmayıp devam etmen inanılmaz bir şey yani.
Teşekkürler. Hani o da onu gerektiriyordu. O şekilde söyleyeyim. Çünkü o sıralamalardan bu sıralamalara ancak şöyle bir çalışmayla mümkün olabiliyordu.
Tabii doğru söylüyorsun. Ama dediğin gibi çaren yoktu, yaptın yani.
Aynen, mecbur yapacak bir şey yok yani. <laughs> Başka bir şey yok.
<laughs> Onların da çaresi yoksa yapabilirler.
Yoksa evet yani başka çareleri olsa da yaparlar, olmasa da yaparlar dediğiniz gibi. Bu insanın kendisini sınırlarını zorlamasıyla alakalı bence.
Doğru söylüyorsun. Vallahi çok teşekkür ederiz Muhammed.
Ben teşekkür ederim uğurladığınız için.
Ayağına sağlık. Bence çok ufuk açıcı bir video oldu. Yani senin gibi de hani böyle sayısaldan çok ciddi çeken bir arkadaş. Bak ne ben denk gelmiştim ne YouTube'da herhangi bir platformda izlemiştim. Hani bu sıralamalardan şu anda çekmeye çalışan, mücadele eden insanlar için de bence çok güzel bir umut kaynağı ve idol olacaksın diye düşünüyorum. Zaten şimdi yorumlarda falan da herkes Muhammed abi bir daha gelsin bir daha gelsin diye yazarlar.
Hı hı. <laughs> İnşallah bakalım yani umarım herkes de istediği bölümü, üniversiteyi kazanır. Hani güzel bir gelecek bizi bekliyor. Öyle söyleyeyim.
İnşallah. Muhammed'e direkt yorumlarınız varsa bu videonun altına yazsınlar. Sen birkaç kere bakarsın. Vaktin olursa derslerden cevaplamaya çalışırsın.
Olur tabii ki de.
Tekrardan ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim uğurladığınız için.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.